Abi emek var. Oğlum şunu short link atın amına koyayım ya.
I think the girls with their nails done now.
Berbat intro.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Abi çok kötü. Nasıl vuramam ya? Sağ klik atmaya korkuyorum ya.
Hemen bir tane daha.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Abi niye res atmıyor? Bu orospu çocuğu neden res atmıyor ya? Revive, revive.
Relax man, there's also one bottom mid.
Ananı götünden sikeyim orospu çocuğu.
Ferit o bombayı ha.
Merhabalar. Ah! Bunu ödüm kopuyor.
Low H P. Raise low.
Zın.
B girdiler, bir yok, B girdiler.
Aa ölmedi, doksan bir.
Nice.
A P alsana.
Heaven'da.
Aldı eleman.
Öldü.
Amına koyayım abi.
Amına koyayım ya.
What the fuck man?
Bir tane daha fırlattım.
Ya of bu sahne ya.
Eridim.
Abi inanılmaz. Arkada.
Açılıyor. Heaven'dayım, uzun alacağım.
İçinde.
Aa alamıyorum.
Aa öldü sandım.
Uzun iki.
Oğlum.
Müslüman yapmıştır.
Repeat after me. Repeat after me. Eşhedü enna.
Eşhedü enne.
İlahe.
İlahe.
İllallah.
İllallah.
Ve eşhedü enne.
Ve eşhedü enne.
Muhammed'e.
Muhammed'e.
Abdühü.
Abdühü.
Ve Resulü.
Ve Resulü.
You are Muslim now. You are Muslim now. You are Muslim now. Yes, yes. Allahu Ekber. Repeat after me. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Let's go. Let's go.
Allahu Ekber. Ekber let's go.
Eşhedü enne
Yiğitan Biçer bakacağım kardeşim.
İlahe. İllallah
İllallah
ve eşhedü enne
ve eşhedü
Muhammeden
Muhammed
abdühü ve resulü.
abdühü Ve resulü.
Are you Muslim now bro? Are you Muslim now? Are you Muslim now bro?
Oh shit. Here we go again.
Are you Muslim now? He's Muslim.
Sigaram bitmiş.
Repeat after me. Eşhedü enne
Eşhedü enne
ilahe
ilahe
illallah
illallah
ve eşhedü enne
Holitot dördüncü ayın kutlu olsun. Kasım hoş geldin abi.
Muhammeden.
Çok teşekkür ederim.
Resulullah.
Çok sağ ol, eyvallah.
Resulullah.
You are Muslim now bro. Nice. You are Muslim now. Adamı kafaladık.
Ultim var, ultim var, ultim var.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ne yapıyorsun oğlum? Hile mi oğlum bu? Pardon, ben o sağ altı görmemişim.
Amına koyayım, botu koparttın beni ya. Of.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun oğlum?
Hile mi oğlum bu?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben o sağ altı görmemişim. Semih'i takımdan attım bunu.
Dur kardeşim geçme.
Jett, are you stupid or what? Please tell me. Why do you block, you fucking dog?
Yeah, relax, you're dead man. Relax.
Because of you, shut your mouth. What is funny? What a funny, right?
Watch out,
Crossing side.
What? You can me to this Are you fucking kidding me? Amına koydumun oğluna bir bak ya. Orospunun çocuğu. Bak. Allah Allah.
Ha, Raise love, Omen love. Ne yapayım ki amına koyduğumun çocuğun o- T P attığı yere bir bakar mısın? Oraya bir T P mi atılır oğlum ya? Şaka gibi amına koyayım.
Ya gerçekten Sami salak mısın ya? Ya gerçekten hiçbir anlamı yok Sami oraya tipi atmanın.
Abi, bak, oğlum.
Niye atıyorsun ya?
Dinle, Abi siz bilmiyor. Reis'le Şizo.
Bir şey söyleyeceğim. Batu hiç özür dileme abi. Haklısın yani burada.
Hayır. Bak bir dakika, Reis Şizo bana diyor ki aptalca T P at diyor.
He.
Ben de aptalca T P atıyorum. Yemin ediyorum bak olay bu burada.
Aptalca
Aptalca T P atıyorum.
Aptalca T P at nasıl bir kol abi? Nasıl bir info amına koyayım? Aptalca T P at.
Benim doğu klasik doğu abi.
Aptalca T P.
Sakin ol lan.
Sen de ne yapsam lan
Ben de ne yapayım dedim aptal amına koyayım.
Amına koydun oynayacağım oyunu ya.
yüz bu, yüz vurdum.
Arka olur mu? Arkadaki robotu çalıştır Enes.
Var mı? Yukarıda. Var var.
Adamın umurunda değil ya bir daha bu.
Arka yok.
Adam sikine taktı.
Ferit'in de sadece failler çıkıyor ya. Vuruşlar çıkmıyor benim gibi aynı.
Phoenix double geldi.
It's all about humanity. About humanity.
Ulan bir killerin nasıl olduğunu göreydik bari. Yaptığı frag movie'ye bak.
Görmüyorum.
Böyle bir kill geçişi var mı? Adamın ölüşünden geçmiş.
Takım arkadaşını öldürmüşsün orada. Onu niye fokus
Allah'ım ekranı falan kapatıyor ya.
Hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Çok iyi.
Ben senin vurduğunu şimdi anladım. Benim vurduğumu bilmiyor muydun Emre? Lan göt daha geçen dedin. Oğlum her geldiğimde şov yapıyorsun diye.